Afyon Çobanlar'dan selamlar. Alternatörümüz 40 kW. Dalgıcımız 15 beygir 8 kademe. Derinlik kaç arkadaşlar? 30 metre. Traktörümüz. Getir bakalım ışığı. Traktörümüz 70-56 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 11 gaz. Devir saatini arızalar atar. 50 az arkadaşlar. Panomuz yine Siemens. Alternatörümüz Senkron. Getir bakalım suyu da gösterelim. Devam et. Bir de suyu görelim. Ey gidi mısırlar çıkmış maşallah var. Bu boruyu şimdi kaldır bakalım boruyu havaya bir. Görelim şöyle suyu. Video çekimi YouTube'da kaldır abi. Tut ışığı abi. Ey maşallah. Güzel.